Çok kırmızı. Yine çok kötü. Sandalyeyi bir yağlasam iyi olacak. Beyler. Kulaklık. Bandana. Örgüler. Her şey tam. Bugün Undertale TikTok videolarına tepki çekiyoruz. Hem de canlı yayında. Aşağıdaki linkten sen de can... Şaka şaka. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fatik. Bugün sizlerle beraber Undertale TikTok video gününde beraberiz. Uzun zamandır Undertale TikTok videolarına tepki çekmiyorduk. Yani aşağı yukarı bir haftadır falan. Ama ben bu YouTuber'lık öğrenmişim değil mi? Böyle girişlerde değişik hareketler yapıyorum artık. Son 2-3 videodur fark ettiyseniz bu müthişmelli bir şey benim için. Nerede bu ya? Videoyu bulamıyorum. Heh, burada. Ne demek ya? Ben açtım bunu yayından önce. Nasıl ya? Bu ne oğlum? Yürütülecek başka bir şey seçin. Bir şey miyim ben? İçerik makinesi miyim? Bunu istiyorum ya. <laughs> Yürütülecek başka... Beni de dızcı sandı ha bu. Lan açılıyor ya başta işte. Bunu nasıl düzelteceğim? Virüs EO bu arada. Bu arada geçen bir videoda trollüğüne, böyle o kadar trollüğüne hep like istedim. Dedim ki şunu yaptığım için bir like, videoyu başlattığım için bir like, videoyu açtığım için bir like, istiyorsan bir like falan. Cidden 6000 izlenmeli bir videom 1500 like'a ulaştı. Ben demeyince atmıyor mu bu millet bu like'ı? Ben de istemiyordum ya diyordum. YouTuber'lar hep istiyor da like. Hani ne alaka, millet atmayı bilmiyor mu like'ı? Vallahi bilmeyenler varmış harbiden. O yüzden bu TikTok videosu için bir like. <laughs> Bu arada bu ilk video güzelmiş. Among Us için bir like. Oo, bayağı iyiymiş lan bu. Papyrus için bir like. <laughs> Tamam, hayır, bir daha bölmeyeceğim bunun için videoyu. Your spaghetti sucks mı? Oo. Dın dın. Bayağı iyiydi lan orası. Nasıl ya? Oy. Bir şey söyleyeyim mi? Son zamanlarda izlediğim en iyi böyle kısa UT videosu olabilir.
Oha! Alkış bu arada. Bayağı müktü. Bayağı müktü. Bunu beğendiysen bir <laughs> Ben YouTuber oluyorum galiba beyler. Galiba bir oluyor yani gibi sanki. <laughs> Bu ne? MC'ye mi yapmışlar? İyi bu arada he. Wow. Bir dakika, benim kameramın altında Undyne var. Bunu görün. Ne yapıyor bunu? Undyne mi yapıyor bunu? Oo, ben de lan. Oğlum ben de bundan. Oha. Oha lan. Bana da lan. Çok iyiymiş be.
Sakinle, kankalarla tatile, saçma.
Oy. Hayranlıkla izliyorum şu an. Hipnotize oldum ya. Ya hipnotize oldum ya. Bana da VR lan. Çok pahalı ama VR. VR aldım. Bende şey var VR. Bak. Dur bak göstereyim. Bak bundan var bende. Bu güzel ama yani, anladın mı? Telefonu koyuyorsun önüne. Hani hoş böyle. 3 boyutlu bir şey açıyorsun. 10 numara. BİM'den. Bunu yaptığın zaman güzel oluyor yani. Buna da hani gerçeği de 10 milyar biliyor musun yani? O salak mısın, 10 milyar vereceksin. Yap BİM kartonunu. Bak hem de tükenmiş. Hani peynir ekmek gibi satılıyor. Öyle düşün. Neyse devam. Borcunu öde artık Sans. Uvu şu an buna... Oğlum bu ne ya? Ne kadar hızlı geçiyor. Borcunu ödemelisin artık Sans. Şu an param fazla yok. Nasıl ödeyeceğim? Paran yoksa şöyle. Bam mı yiyeceğiz şimdi? O sahne neydi öyle? Bruh. Bruh. Sans Fight sonunda bitmiştir. Şöyle bir şey yaşasan var ya, mahvolursun bu arada.
Videoyu bu saate, bu dakikaya kadar izlediysen like at. Ben de Twitch'te canlı izleyen arkadaşların yorumlarını aşağıya açayım. Buraya kadar izlediysen zaten kemiksindir. O yüzden aşağıdakileri de hani bizim ekip, yani bizim ekip dediğim o da sen gibi yani. Onda hani mesela şey yap. İletişim aynı anda beraber kurduk yani, biz bir böyle, biz bir aileyiz. YouTuber olacağım ya ben hani öyle kemik kadro. Discord'a gelmeyi de unutma. Bu ne? <laughs> Bu Deber Squid mi? Bu kanal <laughs> bizim editör yine bir maden bulmuş. Undertale TikTok videosu mu bu peki? Nasıl ya? Bir dakika. Ben de bir daha. Vay.
So I got some sounds for my soundboard. The only issue is I somehow mapped them to my arrow keys. So every time I play a game,
He. Ya açıklayayım mı bunu? Ben soundpad tuşlarına, kısa yol tuşlarıma ok tuşlarını da atadım. Oyunu her oynadığımda farklı sesler çıkıyor diyor. Ben de mesela efekt tuşlarımı numlock tuşlarıma atadım buradakine. Mesela 8'e basınca
Yazık kafana.
yazık kafana çıkıyor. Anladın mı? Mesela ben her 8'e bastığımda yazık kafana çıkıyor. Boş bir video. Evet.
I'm gonna beat him. Oh boy.
Ya sal artık bizi ya. Bu video bunu keseceğim bu arada şeyden, YouTube'dan. Boşmuş. Oy. Bu ne? Ne? Ne?
Oha. Kabul etmiyorum ya. O neydi öyle ya? Aha, Flowey geliyor. Bundan ben de yapayım mı peki? Arka plana. Oğlum bu nasıl çiziyor bunu ya? Allah aşkına. Adam çizince nasıl oluyor? Ben çizince nasıl oluyor? Bu mu yani? Yani niye böyle? Bir şey soracağım. Ben hani bir onun çizdiğine bakın. Bir de buna bak ya. Oğlum ben ama kıskanma diyor. Niye kıskanmayayım? Bak dur hatta şöyle iyice net açayım. Baksana şuna. Bir şuna bak kanki. Bir de adamın çizdiğine bak. Bak o nasıl yapıyor. Ha bir de buna bak. Bir de buna bak. <laughs> Bunun müziğini açayım o zaman. Bak bunun müziği de bu.
Cebinde paran mı var? Daha yoluna yürüyemiyorsun ibne. Cebinde para mı var lan köpek? He?
Bu ses ne ya? Bu ne kadar çok sesli ya. Ama iyi. Ama iyi. Değer. Dream. Oha, bayağı netmiş. Oo. Oy. Bu bir şey söyleyeyim mi? Bugünkü TikTok videoları bugüne kadar izlediğimiz en iyi editler olabilir. Şu ana kadar hiç boş geçmedi. O bir tane sürekli ses çıkaran adam dışında bayağı iyiydi. Aa, bitti. Böyle bir şey olamaz. Evet arkadaşlar, video izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma şuradan abone olabilirsiniz. Sizi öpüyorum. Görüşmek üzere diyorum. Haftaya pazartesi günü mü oluyor? Bunu pazartesi mi yayınlıyoruz? Yok. Artık günü karıştı ya o işle. Şimdiden görüşmek üzere. Şuraya farklı Undertale animasyonlarının olduğu eğlenceli bir içerik listesi bırakıyorum. Ama en önemlisi tabii ki de kanalıma abone ol. Çünkü bu çocuk 15.000, 20.000, 15.000 zaten olur da böyle kaç olsun hedefimiz? 50.000 olmasın mı yani? Neyse ben kaçtım. Görüşürüz. Bay bay.